Rüyada altın görmek rüyayı gören kişinin maddi olarak büyük paralar kazanıp zengin olacağına, hayatında istediği şeylerin çok kısa zaman içerisinde gerçekleştireceği şeklinde yorumlanır. Ayrıca rüyayı gören kişinin yakın çevresinden maddi ve manevi iyilik göreceği yeni bir döneme adım atacağına delalet eder. Bazı din alimlerine göre, rüyada altın gören rüya sahibinin kişinin borçlarından kurtulacağına, gam ve kederin sona ereceğine delalet eder. Rüyada birçok farklı şekilde görülen altının da farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Rüyada çeyrek altın görmek, rüyayı gören kişinin feraha kavuşacağına, ayrıca rüya sahibinin hayatında mutlu olacağı güzel gelişmeler ile karşılaşacağına şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda rüyada çeyrek altın görmek rüya sahibinin imana ve hidayete ereceği şeklinde tabir edilir. Rüyada görülen altın bilezik rüyayı gören kadın ve erkeğe göre değişim göstermektedir. Bekar kadın rüyasında altın bilezik görürse yakın zamanda evlilik akdi gerçekleştireceği şeklinde yorumlanır. Bekar bir erkek içinse yokluk ve sıkıntı çekip dara düşeceğine, keder ve üzüntü şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada altın bulmak. Rüyasında altın bulduğunu görmek rüyayı gören kişi için hayra değil şerre yorumlanmaktadır. Pek hayra yorumlanmayan rüyada altın bulmak genelde büyük sıkıntıya girmeye delalet eder. Kanalımıza abone olup, videoları beğenerek bizlere yardımcı olabilirsiniz. Yorumlar kısmına rüyanızı yazıp onların tabirlerini de yorumlamamıza yardımcı olabilirsiniz. Hoşça kalın.